Temel eğitimde artık eğitim kısımlarda devam edip sınıflar ayrılıyor. Herkesin bir sınıfı yani kısmı oluyor. Haftanın 4 günü normal ders oluyor, bir günü ise askeri eğitim oluyor. Temel eğitimde askeri açıdan bilmeniz gereken derslere ağırlık veriliyor. Hafta sonları ceza alınmamış ve nöbet denk gelmemiş ise çarşı iznine çıkılıyor ve ikametgahı garnizon içinde olanlar evci izni çıkabiliyor. Temel eğitim ve intibak eğitimi dönemi boyunca okulda koğuşlarda kalınıyor. Koğuşlardaki düzenlerden öğrenciler sorumludur. Ayda bir kere spordan denetleme yapılır. Koşu, mekik, barfix ve şınavdan. Bayanlarda barfix direklerinde asılı kalma şeklinde yapılır. Sporda her ay standartlar değişir. Bu standartları yakalamayanlar hafta sonu geri beslemeye gelirler. Hafta sonu spor faaliyeti gerçekleşir. Ara sınav ve final sınavı şeklinde iki sınavı olur. Sınavlarda başarılı olamayanlar için bütünleme sınavı yapılabilir. Buradan da geçemeyenler ve en fazla 5 dersten kalanların okuldan atılma durumları olabilir. Sınav dönemi bayağı stresli geçer, okulda kalma sıkıntısı vardır. Ve en önemlisi okuldan dahi atılabilirsiniz. Zorlu eğitimler bu dönemde de devam eder ama artık alışılır. Sözleşmeli kadın astsubay adaylar temel eğitim döneminden itibaren maaş almaya başlarlar. Erkek adaylar muvazzaf oldukları için maaş alamazlar ancak sınıf okulunda almaya başlarlar. Sınıf okuluna kadar maaş olarak er ya da öğrenci maaşı alınır. Temel eğitim, sivil kaynaktan giriş yapan subay ve astsubaylara 6 ay, liseden sonra giriş yapan astsubaylara 2 yıl, harp okullarına 4 yıldır. Temel eğitim bittikten sonra gene bir törenle teğmen ya da astsubay çavuş rütbesi takılır. Gene 10 ila 15 gün izine çıkılır. Temel eğitim bu şekilde tamamlanır. Kısa bir tatil olur ve ardından akademik eğitim dönemi başlar.